Arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Game üç D oynuyorum. Bu oyunu arkadaşlar Google Store'dan indirebilirsiniz. Hı. Direkt başlayalım. Bir ilk bölümü oynamıştım arkadaşlar. Zaten çok kolay. İkinci levele geçelim. Anarya. Şöyle hızı yavaş yavaş belirlediğimiz arkadaşlar çok iyi olmuş. Neyse, Anarya fazla gitmeyelim. Tamam dostum, gördük. Şöyle kurallara uyarak gidelim. Aa, olmadı ama. Lan ne dedim ya? Start işte. Direksiyona bakıyorum arkadaşlar, dönecek mi diye içindeki. Dönmüyor. Evet, tamam. Tamam, neye basacağız? Hah. Şimdi start. Anarya fark edin. Hop hop. Hele şükür. Hadi be. Hangisini seçelim? Ortadaki. Okey. Yıldız eksiğimiz yok. Nerede?
Hepsini de anarya mı park etmemiz lazım? Hadi dostum. Heh, reklam geldi. Tam zamanıydı ha. Lan kapa. Yüklemiyorum, sevmiyorum okey fazla. Nerede? Oha, kapı dışarı. Lan. Hop. Hepsinden ben böyle. Böyleyse hepsi. Hep şey alın lan üç yıldız. Nerede? T uçta diyeceğim de uç ne? İyi ki bu taraftan gelmişim. Yol kapalıymış. Minibüs durdurmuş. Anarya mı? Şöyle tepeden bakmak istiyorum abi. Lan tepe diyorum. Lan nasıl bakıyordu? Ha. Şöyle üst. Ha. Hop. Oo, çarpmadık mı? Yandan bir bakalım. Çarpmamışız. Gıdımla kurtarmışız. Hmm. Ben niye şey yapıyorum ya? Göze.
Ya bunu uzun hesaplıyor ya. Bitti mi lan? Evet arkadaşlar, bitmiş. Ben de videomu bitiriyorum böyle likle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ha. Beğenip abone olmayı da unutmayın.